Kaliteden kasıt Kasati Boya.
ATV'de yaza girerken dev milli heyecan. Bosna Hersek Türkiye. Saraybosna'dan canlı yayın. Fatih Terim'in talebeleri Atina'dan sonra yeni bir deplasman zaferine ATV'de yelken açıyor.
Tümer vurdu, gol!
Euro 2008 finallerinin vizesi Saraybosna'dan alınacak. Milliler Saraybosna'da, ATV izleyicileri ekran başında tam kadro.
Kaleye vuruyor ve gol! Gol! Hamit!
2 Haziran Cumartesi saat 21'de ATV ekranında buluşalım ve Euro 2008 sevincini ATV'de yaşayalım.
Bir bir çalımlar. Maradona gibisin Gökdeniz Maradona. Gökdeniz vur, gol olsun. Gol! Oyuna girdi.
Süper!
Attı.
Finallere giden yol sadece ve sadece ATV'de.
Güzel bir yaz için gerekenleri şimdi alın, artı 3 taksitle ödeyin.
Hayat Maksimum'da.
Kim koyarsa koysun, Allah razı olsun. Torosjet koyana canım feda olsun, canım feda olsun.
Benimkine de Torojet doldur.
Alçaktan uçanların yakıtı Torojet, Alpet'te.
Önce Darklar geldi. Sonra o.
Bak Dark Bey, dünyayı ele geçirmeye çalışıyorsun da aklını başına al. Sonuçta galakside yüz yüze bakıyoruz. Bugün benim sana işim düştü, yarın senin bana düşer.
Biskrem istiyor bu.
Biskrem mi? Daha neler? Dünyayı rahat bırakır mısın bir biskrem versem? Gel gel.
Yeni Biskrem Dark. Biskrem bisküvisi. Üstünde nefis kakaolu bisküvi. İçinde erimiş Ülker çikolatası gizli.
Kırıntı yapma.
Benimkine de Torojet doldur.
Alçaktan uçanların yakıtı Torojet, Alpet'te.
Paslanmaz çelik yüzeyin göz alıcı güzelliği çok kolay bozulabilir. Yeni Cif paslanmaz çelik yüzey temizleyicinin özel formülü lekeleri özenle söküp atarken parlatıcı bileşenleri yüzeyinizi ışıl ışıl yapar. İşte Cif'le gelen güzellik. Dünya çelik devi Franke Cif'i tavsiye ediyor.
Biz sanayi ve ticari olarak büyüyeceğiz. Bizden sonra mal varlığımızdan Türk toplumu yararlanacak. Bu şirketler halkın malı olarak faaliyetlerine devam edecek.
55 yıl önce bu anlayışla kurulan ve varlığını tümüyle Türkiye'ye adayan bir ECA var. ECA, yıllarca beraber. Sahip olduğumuz değerlerin farkında mıyız?
Maaşı yetişmeyene o yetişir. Dev maaş kredisi. Maaşınızın 10 katına kadar kredi. İsterseniz ödemeye 3 ay sonra başlayabilirsiniz. Tüm bordrolu çalışanlara garantiden.
Önümüzdeki bahar gelirsin değil mi?
Hiç sanmıyorum.
Bitti mi diyorsun?
Evet. Benim artık burada işim yok.
Belki yıllar sonra.
Marshall Mumlu Mat öyle dayanıklıdır ki bir kere boyarsınız ve uzun yıllar boyamazsınız.
Marshall, bir dokunuşla bambaşka.
Bu hafta sonu CarrefourSA'da Pentium 4 3 GHz işlemcili 17 inç flat monitörlü Regal bilgisayar, Access, Bonus, Kart Finans ve Word kartınıza ayda 52.42 YTL 12 taksitle sadece 629 YTL. CarrefourSA, evdeki hesaba uyar.
Yumuşacık ve suya dayanıklı yeni Selpak pudra kokulu tuvalet kağıdı. Denerseniz çok seversiniz.
Ein Meisterwerk. Danke, Kalde.
Kalde, kalıcı değer.
Sesini yükselt. Eğlenceyi kraksla.
Hayatında yeni bir sayfa açanları bekliyoruz.
Ömür boyu sınırsız sağlık güvencesiyle Türkiye'de ilk ve tek. Yeni Yaşam Eviniz. Darüşşafaka Rezidans. Çağrı Merkezi 444 1863.
Orada mısınız kızlar? Hadi bakalım, hazır mısınız? Kuşlar gibi. Evet. 3 dakika ara.
Mükemmel bir tatlı için 3 dakika yeterli. Doktor Oetker Kremole. Lezzetli, çabuk tatlı. Anında yemeğe hazır.
Hadi kızlar, derse devam.
Hayır.
Hazır mısın?
Alıyorum. Çünkü Doktor Oetker Kremole. Doktor Oetker Krem Yogo'nun hafifliğini ve meyvelerinin canlandıran lezzetini keşfetmek için 3 dakika yeter.
Beni indirmesin.
Her evin şansı. Filli boya.
1 milimetrenin tarzınıza neler katabileceğini hayal edin. Yeni Samsung Ultra serisiyle hayal etmek hiç zor değil.
Gel bakayım buraya. Maşallah, maşallah. Seni bizim eve götürsem gelir misin? Pınar sosis pişirir misin annemle beraber? He?
Türkiye'de en çok Pınar sosis seviliyor ki yeniyor. Yeniyor ki seviliyor.
Çok tatlısın.
Ömer, döşemelikleri değiştirdiğimiz ne güzel oldu ya. Ben diyorum ki perdeleri de yenilesek mi?
Canım nereden çıktı şimdi? Git, beğen, diktir, sonra asması falan. Oho! Neden hemen gitmiyoruz Dinense?
Perde ve döşemelikler 8 yerine 12 World taksit ya da tek ödemede 10 kat World puan imkanıyla Linens'te. Linens, ev güzellik merkezi.
She's blood, flesh and bone, no tux or silicone. She's touch, smell, sight, taste and sound.
Çantamızda her şeyi taşırız. Ama günlük pedimizi hijyenik olarak taşıyamayız. Oysa şimdi her biri ayrı ayrı paketlenmiş, ince yapılı yeni Kotex Light Days var. Kotex Light Days, tazeliği yanımızda taşımanın en hijyenik yolu.
Kim bilir o gelecekte neleri önemseyecek, nelere değer verecek. Ama şurası kesin ki İş Bankası Kumbara fonuyla onu bekleyen çok değerli bir gelecek.
Yeni Nokia E65.
Güzel bir yaz için gerekenleri şimdi alın, artı 3 taksitle ödeyin.
Hayat Maksimum'da.
Anneler, okul servisi kapıya dayandığında hala kahvaltısını bitirememiş çocuklar için kahvaltıyı sevdirecek çözümü buldum. Pınar Beyaz, ben buldum. Zeynep, bu Pınar Beyaz en güzel nasıl yeniyor?
Böyle kaşığı alınıyor.
Yaşat bana onu, yaşat.
Ondan sonra
Ne?
yiyorum.
Hayır. Stop! Çekim bitti, teşekkürler.
Götüreyim mi?
Ne?
Götürebilir miyim?
Tamam, tamam. Pınar Beyaz. Çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz. Ben buldum. Ben buldum.
Kaliteden kasıt Kasati Boya.